Emre, yaşım 41 oldu. Yıllarca içimde kalan yazılım konusunda artık adım atmak, hayatımı buradan kazanmak istiyorum. Sizce geç mi? Değil. Dediğim gibi benim 40'lı yaşlarında, 50'li yaşlarında öğrencilerim var. Yazılımcı olan, daha sonra yazılımcı olarak kariyerlerine başlayan. İnsan istedikten sonra her şeyi yapıyor. Geç değil Emre. Buna gelmeden önce Harun Deniz'in mesajını okuyayım. Ben 32 yaşındayım ve Armağan Bey sayesinde JavaScript öğrenmeye başladım dedi Deniz. Bu tarz mesajlar bana gerçekten gurur veriyor. Ne kadar beni mutlu ettiğini, ne kadar gurur verdiğini anlatamam size. Ama zaten bu işleri bu yüzden yapıyorum. Yani bu yayını da işte YouTube'da paylaştığım eğitim videolarını da bu yüzden yapıyorum. Yazılım öğrenmesi çok kolay bir şey. İnsanlar gereksiz kompleksleştiriyor. <laughs> Yani bunu satmadığım için ve karşılığında para kazanmadığım için açıkça söyleyebilirim. Yani benim 24 saatlik derslerimi izleyerek yazılımcı olabilirsiniz. Tabii ki 24 saat yatıracaksınız anlamına gelmiyor. Deli gibi çalışıp deli gibi ödev yapıp proje geliştirmeniz lazım. Videolarda bahsediyorum yapmanız gereken projeleri. Ama bunu yaptığınız takdirde yazılımcı olabiliyorsunuz işte. Yani toplamda belki 6 ay harcarsınız. Çok sıkı çalışırsanız 6 ay sonra iş bulacak seviyeye gelebilirsiniz. Bunu böyle sinek yağı satan ya da yılan yağı satan bir pazarlamacı gibi söylemiyorum. Bunları bedava paylaştığım için söylüyorum bu eğitimleri. Bu yöntemle yüzlerce insanı yazılımcı yaptığım için söylüyorum. Almanya'da özellikle. Ama bunu şey olarak algılama. Yani kesin yazılımcı olacaksın olarak algılama. Yani beni bir umut kaynağı olarak kullanmayın arkadaşlar. Beni bir bilgi, aydınlanma kaynağı olarak kullanın. Yani ben sizin yolunuzu aydınlatabilirim. O yoldan yürüyemeyebilirsiniz, düşebilirsiniz. Biri ayağınıza çelme takabilir. Ben onları size sağlayamam. Ben yanınızda sizinle beraber geleceğim demiyorum. Ben böyle bir yol var diyorum size. Dolayısıyla bunu netleştirelim. 41 yaşında yazılıma başlamak geç değil. 30 yaşında inşaat mühendisiyim. Kendim bu meslek için yetişmem mümkün mü? Çok mu geç kaldım? Hiçbir örnek var mı çevrenizde? Çok teşekkürler. Var. Ben her sene 80-100 arası kişiye JavaScript öğretiyorum. Hepsi kadın. Women Tech Makers Berlin diye bir meetup grubu var. Google'ın desteklediği. Onlarla beraber çalışıyorum. 8 haftalık bir JavaScript eğitim programı var. YouTube'da bulabilirsiniz. Benim kendi kanalımda bütün videolar var. 3 sene boyunca yaptım. Toplam 23 tane mi? 24 tane mi ne video var. Dolayısıyla hepsi başka sektörlerden gelen, başka hayatlardan gelen ve yazılıma geçmek isteyen insanlar, yazılımı öğrenmek isteyen insanlar. Hepsinde aynı sorunu var. 10 sene insan kaynaklarında çalıştım, yazılımı öğrenmek istiyorum. Ve bunu başarıyoruz. Bu problem değil yani. 30 da böyle çok geç bir yaş değil. 2 senelik çok sıkı bir çalışmayla çok güzel bir developer olunabilir. Ben insanları 8 haftada developer yapıyorum ama başka bir şey tabii. Ama oluyor yani. Yaşla alakalı bir şey değil. Özellikle başka bir sektörde çalıştıysanız yazılımı anlama konusunda çok fazla şansınız var. Çünkü en başından beri diyorum, belki kaçıranlar olmuştur. Yazılımı biz kompleksite azaltmak için, anlaşılır kılmak için yapıyoruz ya. Başka bir sektörden gelen insanın, başka şekilde düşünmeye alışmış bir insanın yazılımı anlayıp geliştirebilmesi önemli. Ve bunu yaptığı zaman da diğerlerinin de anlayabileceği şekilde geliştiriyor. Dolayısıyla sıfırdan bu işe giren ya da bilgisayar mühendisliğinden bu işe giren bir insana göre çok daha avantajlı olduğu noktalar oluyor. Emre Öztunç, beni örnek genç yaşta bu işe girenlere tepe tepe örnek verebilirsin demiş. Herhalde geç yaşta, evet genç değil. Geç yaşta bu işe girenlere. Evet, Doktor Emre Öztunç. Biz onunla beraber 2011-2013 arası çalıştık. 2011-2012 arası çalıştık galiba. Tart'ta, bizim Tart New Media, Startup Kitchen'dan önceki şirketimiz. Orada yaz kampları düzenliyorduk. Böyle şu anda etrafta mantar gibi türeyen bootcamp'lerin atası aslında Tart yaz kampı. Ücretsiz 30 tane mühendis alıp 2 ay boyunca eğitip 10 tanesini işe aldığımız bir düzendi. Doktor Emre, doktor dememin bir sebebi var. Adam gerçekten tıp okumuş. Sonra yazılıma kaydı. Bize geldiğinde katılımcılara göre yaşı biraz daha geçkindi. Herhalde bilmiyorum. Belki 30 yaşında filandı. Ama o 10 kişiden biri oldu. Güzel çalıştı, çok iyi çalıştı ve biz onu işe aldık Tart'ta. Daha sonra kariyerine devam etti ve şu anda işte farklı şirketlerde çalıştıktan sonra hala da başarılı bir yazılımcı olarak kariyerine devam ediyor. Yani bu işin yaşı yok ya. Benim Women Techmakers Berlin'deki derslerimde 50 yaşında, 55 yaşında insanlar da var. Hiç yaşla alakalı bir mevzu değil. Ne kadar öğrenmek istediğinle, ne kadar çaba sarf edeceğinle alakalı. Evet, doktor bunu açıklığa kavuşturdu. Son sınıfta bıraktı doktorluğu. 33 yaşında başlamış yazılıma. Yani bu soruyu soran Abek'ten daha yaşlı. 33 yaşında başlamış ve onu tatmin eden bir kariyeri oldu.